Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Yol Arkadaşım adlı bir oyunu tanıtacağım sizlere. Zaten kanalımda da her zaman bir oyun tanıtıyorum. Bugün de size şu oyunu tanıtmak istedim. Yol Arkadaşım. Karışık şekiller. Burada da anlamışsınızdır. Oyun mıknatıslı bir oyun. Şimdi isterseniz göstermeye başlayalım. Şurada gördüğünüz gibi şekillerimiz var. Şekillerimiz kare, üçgenler, bir de böyle değişik bir şekil. Şimdi ben buradan bir sayfa seçeceğim. Arkalara gideyim biraz. Şunu yapalım. Bu değişik gözüküyor. Şimdi yapalım. Şöyle oluyor. Şunu alalım. Yok, bu değil. Şuymuş. Bakalım. Altına da arkadaşlar şu geliyormuş. Anladım. Şuraya da şu. Ah, biraz yamuk yaptım. Yamukluğunu düzelteyim. Evet, güzel oluyor. Bir daha bakalım. Şöyle şöyle. Şunu şöyle yapıştırırım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bazı resimlerde böyle şey olabiliyor. Aralıklı olabiliyor ama onu aralıklı yapmayacağız. Aralıksız yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamlandı resmimiz. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar isterseniz bir kontrol edip bir şekilde daha yapmaya çalışalım. Şimdi bu arada arkadaşlar videoya başlarken şu şeyi göstermedim, cevap anahtarını. Gördüğünüz gibi burada var. Bizimki şuydu. Doğru olmuş. Benim gördüğüme göre bakıyorum. Evet, doğru arkadaşlar. Şimdi yeni bir şekil seçeyim ben. Hatta arkadaşlar bence bu güzel oldu. Bence videoyu bitirelim burada. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu tarz oyunların gelmesini isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.